El Fethur Rabbani vel Feyzur Rahmani. Sultanül Evliya Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Sohbetleri. 45. Sohbet. Sağlam ipe yapışmak. Bu konuşma Hicretin 545. yılında Recep'in 16. günü sabahı medresede yapılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Lanetlidir, lanetlidir. Kendisi gibi bir faniye güvenip dayanan kişi. Bu lanete dahil olanlar ne de çoktur. İnsanların büyük bir çoğunluğundan ancak bir tanesi Allah'a dayanır, Allah'a güvenir. Kim ki aziz ve celil olan Allah'a güvenip dayanırsa, hiç şüphe yok ki o sağlam bir kulpa yapışmıştır. Kendisi gibi bir faniye güvenip dayanan kişinin hali ise, elini suya sokup yumruğunu sıkan ve suyu sıkı sıkıya tutacağını zanneden kişinin haline benzer ki, elini sudan çıkarıp avucunu açtığı zaman orada bir damla bile suyun kalmadığını görür. Yazık sana ki insanlar ancak bir gün veya iki gün veya üç gün veya bir ay veya bir sene veyahut da bir iki sene senin ihtiyaçlarını görebiliyorlar. Ahirette ise sana hiçbir faydaları dokunmuyor. Buna rağmen sen onlara bağlanıyor, onlara güveniyor ve Allah'a ait sevgini onlara veriyorsun. Sana aziz ve celil olan Allah'ın sohbeti gerek. Zira O, senin isteklerini görmekten aciz kalmaz. Dünya ve ahiret ihtiyaçlarını görür, karşılar. İnsanlar ise senin ihtiyaçlarını görmekten acizdirler.
Muvahhidin tevhidi iyice kuvvetlendiği zaman onun için ne baba kalır, ne ana kalır, ne de evladı iyal, ne dost kalır, ne de düşman, ne mal kalır, ne mevki kalır, ne de herhangi bir şeyle sükunet bulabilir. Onun için aziz ve celil olan Allah'ın kapısına ve ihsanlarına tutunmaktan başka hiçbir şey kalmaz. Ey elindeki parasına, puluna, malına, mülküne ve servetine güvenip dayanan kişi! Onlar yakında senin elinden gidecek. Sana da hesaplarını vermek ve cezasını çekmek kalacak. O servetler daha önceleri de senden başkasının elindeydiler. Sonra o kişilerden alınmış, sırf onlar yardımıyla Rabbine kulluk edebilmen için sana verilmişlerdi. Sen ise onları kendine birer put yaptın. Ey cahil, ey bilgisiz! İlmi sırf Allah rızası için öğren. Öğrendiğinle de amel et. Zira hiç şüphe yok ki sırf Allah rızası için öğrendiğin ve kendisiyle amel ettiğin ilim seni terbiye eder, edep sahibi yapar. İlim hayattır. Cehalet ve bilgisizlik ise ölümdür. Doğru kişi genel ilmin öğrenimini tamamladıktan sonra has ilmi öğrenmeye sevk edilir. Has ilim, kalplerin, özlerin ve sırların ilmidir. Bu ilimde de yer tuttuğu ve onu da ruhuna nakşettiği zaman artık Allah'ın dininin sultanı olur. Öyle ki kendisini sultan tayin eden zatın izniyle emreder, yasaklar, verir, engeller. Halk arasında sultan olur. Aziz ve celil olan Allah'ın emriyle emreder. Yasaklarından dolayı yasaklar. Onlardan aldığını Allah'ın emriyle alır. Verdiğini yine Allah'ın emriyle verir. Böylece hükmen onlarla birlikte bulunur. İlmen ve gerçekte ise aziz ve celil olan Allah ile beraberdir.
Hüküm kapının başında kapı bekçisidir. İlim ise evin içidir. Hüküm geneldir. Herkese şamildir. İlim ise hususidir. Arif, İzzet ve celal sahibi Allah'ın kapısında durmaktadır. Marifet ilmiyle başkalarının idrak edemediği sırlara erişebilme imkanı ariflere teslim edilmiştir. Arif, İzzet ikramla, nimet ve ihsanla emredilir. Hemen verir. Vermemesi emredilir, vermez. Yemesi emredilir, yer. Aç durması emredilir, aç durur. Bir şahsa iltifatta bulunması, gelecek hazırlaması emredilir, iltifatta bulunur, gelecek hazırlar. Bir başkasından yüz çevirmesi istenir, yüz çevirir. Bir şahıstan alınıp diğer bir şahsa vermesi emredilir, hemen yapar. Yardıma mazhar olacak olan ona yardım edendir. Hüsrana uğrayacak olan da onu zelil etmeye kalkışandır. Allah dostları size sizin için gelirler. Sizin menfaatiniz için gelirler. Kendi istekleri için gelmezler. Onların ahaliden hiçbir kimseye ihtiyaçları yoktur. Halkın iplerini eğirip dokurlar. Binalarını yapıp yükseltirler. Üzerlerine sevgi, şefkat ve merhametle eğilirler. Onlar dünyada da ahirette de hakkı batıldan, iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan ayırt eden Allah dostlarıdır. Sizden ne aldılarsa yine sizin içindir. Kendileri için değildir. Onların yegane meşgalesi halka öğütler vermek ve bu işe devam etmektir. Zira hiç şüphe yok ki Allah'tan olan daimidir. Devam eder, sabittir. Allah'tan başkasından olan ise böyle değildir.
İlme ve ilmiyle amil olan alimlere hizmet et. Bu hizmet işinde sabır ve tahammül göster. Sen önce ilme hizmete sabredersen, peşinden de sana hizmet edileceği muhakkaktır. Sen yaptığın hizmette sabret. Nitekim sana yapılan hizmette de sabredilir. Eğer ilme hizmette sabredersen, kalp bilgisine ve batın nuruna mazhar olursun. Ey ahali! İşleri aziz ve celil olan Allah'a teslim ediniz. O, sizi sizden daha iyi bilir. Allah'tan gelecek genişliği bekleyiniz. Zira hiç şüphe yok ki, bir andan diğer bir ana genişlik vardır. İzzet ve celal sahibi Allah'a hizmet ediniz. Onun kapısının açılmasını isteyiniz. Halkın kapılarını kapayınız. Zira hiç şüphe yok ki Allah sizin hesabınızda bulunmayan harikaları size gösterir. Yazık sana! Eğer aziz ve celil olan Allah seni halkın elinden menfaatlendirmeyi murad etseydi, muhakkak menfaatlendirirdi. Eğer onların eli aracılığıyla sana zarar vermek isteseydi, bu da olurdu. Zira onların kalplerini yufkalaştıran da, katılaştıran da, kendilerine sorumluluklar yükleyen de O'dur. O diriltendir, öldürendir. Veren de O'dur, engel olan da. Aziz kılan da O'dur, zelil eden de. Hastalanmalar da, şifa bulmalar da O'nun iradesinin haricinde değildir. Doyuran da O'dur, acıktıran da. Giyinmek de, çıplak kalmak da O'nun iradesinin haricinde olamaz. İhsan eden de O'dur, yakınlıktan mahrum bırakan da. O evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır.
Bütün bu sıfatları kendisinde bulunduran yalnız O'dur. Buna kalbinle böylece inan. Zahiren insanlarla olan adab-ı muaşerete riayet et. Onlarla iyi geçin. İyi muamele ile muamele et. Aslında salih ve müttakilerin yolu da budur. Onlar bütün hal, hareket ve davranışlarında Allah'tan korkarlar. Bununla beraber insanları da idare ederler. Onlara anlayabilecekleri ve akıllarının alabileceği seviyelerde hitap ederler. O seviyelerde muamele ederler. Hem de güzel bir ahlakla, Kur'an'ın ahlakıyla, Resulullah'ın ahlakıyla, kendilerine Allah'ın kelamı Kur'an'ın ve Resulullah'ın ahlakının esaslarını bildirirler, anlatırlar. Eğer o kişiler kabul eder ve yaşayışlarına uygulamaya başlarlarsa kendilerine teşekkür ederler. Eğer Allah'ın kelamından ve Resulullah'ın ahlakından dışarı çıkarlarsa, bu takdirde aralarında herhangi bir meyil ve müsamaha durumu kalmaz. Allah'ın bu salih ve müttaki kulları, halka Allah'ın emir ve yasaklarının anlatılması konusunda ortaya çıkarlar. Sen ey mümin kişi, kalbini bir mescit yap. Orada Allah'ın yanında ondan başka hiçbir şeye yer verme. Nitekim aziz ve celil olan Allah, Cin suresi 18. ayetinde şöyle buyurur. Hakikatte mescitler Allah'ındır. Onun için Allah ile birlikte hiçbir şeye tapmayın.
Kalbini bir mescit yaptığı ve orada Allah'tan gayri hiçbir şeye yer vermediği zaman bu kulun derecesi yükselir. İslam'dan imana, imandan sarsılmaz bilgi ve inanca, sarsılmaz bilgi ve inançtan marifete, marifetten ilme, ilimden muhabbete, muhabbetten mahbubiyete yükselir. Bu mertebeye ulaştığı zaman ise şayet bir an için gaflete düşerse uyandırılır. Unutursa hatırlatılır. Uyuduğu zaman uyandırılır. Gaflete düştüğünde ikaz edilir. Yakınlaştığı zaman ikbal olunur. Sükût ettiği zaman konuşturulur. Daimi olarak kalbi tertemiz ve saf kalır. Çünkü bir kere kalp aynası safileşmiş, temizlenmiştir. Öyle ki dışından içi görünür. Peygamberinin daimi uyanıklık haline varis olmuştur. Zira Allah Resulü'nün gözleri uyurdu. Fakat kalbi asla uyumazdı. Önünü gördüğü gibi arkasını da görürdü. Her insanın uyanıklığı kendi halincedir. Hiçbir kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin uyanıklığı seviyesine erişemez. Yine hiç kimse Allah Resulü'nün özelliklerine eşit özellik sahibi olmaya güç yetiremez. Şu var ki onun ümmetinin ermişleriyle velileri ondan kalan yiyeceklerle içeceklerin üzerine gelirler. Onun yüce mertebelerinin denizinden birer damlaya ve keramet dağlarından birer zerreye sahip olurlar. Zira onlar Allah Resulü'nün hemen ardında bulunurlar. Onun dinine sıkı sıkıya yapışırlar. Ona yardım ederler. Ona gitmek isteyenlere kılavuzluk ederler. Onun dininin ve şeriatının ilimlerini neşrederler, halka öğretirler.
Allah'ın selamı ve esenlikleri kıyamete kadar onların ve onlara varis olanların üzerine olsun. Mümin dünyaya gelince ona bakar, onu arzular, ister. Kalbi onunla dolar. Fakat görür ki dünya da kendisine sahip olmak istemektedir. Bunun üzerine onu boşar. Ona olan sevgisini geri alır. Sonra ahirete talip olur. Onu bulur. Bu sefer kalbi onunla ve onun sevgi ve iştiyakıyla dolar. Ancak bu sefer de mümin kendisini onun kayıt altına almasından ve Allah'tan gafil edip uzak bırakmasından korkar. Neticede onu da boşar ve dünyanın yanına oturtur. Vazifelerini eda eder. Daha sonra aziz ve celil olan Allah'ın kapısına varır. Çadırını oraya kurar. Onun eşiğine yaslanır. Allah'tan başka hiçbir şeye kalbinde yer vermez. Yalnızca onun hakkı olan sevgiye hiçbir kimseyi ve hiçbir şeyi ortak etmez. Sen, ey mümin, Allah'ın dostu İbrahim aleyhisselamın yoluna gir. O, önce yıldıza, sonra aya, sonra da güneşe nazar etmiş ve onların geçici olduklarını görünce En'am suresi 76 ve 79. ayetlerde şöyle demişti. Ben böyle sönüp batanları sevmem. Şüphesiz ki ben yüzümü gökleri ve yeri yaratmış olan Allah'a yönelttim. Ben Allah'a ortak tanıyanlardan değilim.
Müminin Allah'ın eşiğinde yaslanması devam edince ve onu tanıyınca Allah da onun kendisini aramakta sadık, samimi ve ihlaslı olduğunu tasdik ederek kapıyı açar. Kendi huzuruna girmesi için onun kalbine izin verir. Halini sorar. Dünya ve ahiret ile aralarında geçen macerayı anlatmasını ister. Halbuki bütün olanları gayet iyi bilmektedir. Bunun üzerine müminin kalbi de dünya ve ahiret ile arasında olup bitenleri anlatır. Neredeyse kendilerine kaptırmak durumuna düşen sevgisini çekip aldığını, dünyayı da ahireti de boşadığını ve sevgisini eşiğine getirdiğini söyler. Şanı yüce olan Allah da o kulunu kendisine yakın eder. Ona yakınlığından bahşeyler, bilmediklerini haber verir. Ona kendi rızasının elbisesini giydirir. Kendi ilmi ve kendi hikmetiyle onu doldurur. Sonra onun boşamış olduğu dünya ile ahireti çağırır. İkisini de kendisine nikahlar. Fakat bu esnada aralarında bir mukavele yapar. Buna göre dünya ile ahiret o mümine bundan böyle asla eziyet etmeyecekler, sadece onun hizmetini görecekler, hem dünyalık hem de ahiretlik rızkını verecekler ve onu seveceklerdir. Böylece o mümin hakkında bu sefer iş tersine döner. Daha önceleri dünya ile ahiretin elinde esir durumdayken bu sefer hür ve serbest olur. Bu mertebeye gelmiş müminin kalbinin makamı, İzzet ve celal sahibi Rabbinin yanındadır. Artık masivadan, Allah'tan gayri şeylerden tamamen kopar, uzaklaşır. Allah'ın gerçekten hür bir kulu haline gelir. Fanilere esir olmaktan kurtulur. Masiva ile olan esaret bağlarını koparır.
Yerde ve gökte mutlak bir özgürlüğe kavuşur. Ne yerde ne de gökte ona hiçbir şey sahip olamaz. Fakat o eşyaya sahip olur. Öyle bir melik, öyle bir hükümdar olur ki Allah'tan başka hiçbir varlık ona sahip olamaz. Mutlak bir izinle kapılar kendisine açıktır. Hem de kapıcısız, perdedarsız olarak. Ey oğul! Allah dostlarının hizmetçisi ol. Zira dünya da ahiret de onlara hizmet eder. Onlar her ne zaman isterlerse aziz ve celil olan Allah'ın izniyle dünyadan da ahiretten de nasiplerini alırlar. Size de sureten dünyadan, manen de ahiretten nasibinizi verirler. Allah'ım, dünya ve ahiret onlarla bizi birbirimize kaynaştır.